Bil ki ey aziz, cam, su, hava, alemi misal, ruh, akıl, hayal, zaman vesaire bunun gibi tecelli timsal akislere mahal ve mazhar olan çok şeyler vardır. Maddiyat-ı kesifenin şeffaf olmayan katı şeylerin, katı cisimlerin timsalleri hem münfasıl birbirinden ayrılmış hem ölü hükmündedirler. Çünkü asıllarına gayr oldukları gibi asıllarının hasiyetlerinden, özelliklerinden de mahrumdurlar. Nuranilerin timsalleri gibi asıllarıyla muttasıl ve asıllarının hasiyetlerine, özelliklerine malik ve asıllarına gayr değillerdir. Binaenaleyh Cenab-ı Hak şemsin hararetini hayat, şemsin sıcaklığını hayat, ziyasını şuur, ışığını şuur, ziyadaki renkleri duygu gibi yapmış olsaydı senin elindeki aynada temessül eden şemsin timsali seninle konuşacaktı. Çünkü o timsalinde oldukça harareti, ziyası, renkleri olurdu. Hararetiyle hayat bulurdu. Ziyasıyla şuurlu olurdu. Renkleri ile de duygulu olurdu. Böyle olduktan sonra seninle konuşabilirdi. Bu sırra binaendir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kendisine okunan bütün salavat-ı şerifeye bir anda vakıf olur.